Roleplay ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte galericilik mesleğini tanıtacağız. Önce şu ilk blibi göstereyim size arkadaşlar. Burası patron blibi. Yani eğer sahibiyseniz ve galerinin buradan patron eylemleri var işte. Şirket parası çek falan var işte. Burada fazla paranız varsa çekebilirsiniz. Pardon. Para eklemek için de işte mesela biri araç satın alacak. Cebinizden koyuyorsunuz parayı veya varsa da oradan hallediyorsunuz. Personel yönetimi de işte çalışan listesinden ayarlıyorsunuz. Maaş yönetimi vesaire. Neyse çok üstünden durmayacağım bu konunun. Buradan da arkadaşlar satmak için araç al vesaire menüler var. Buradan kasaya eşya ekleyebiliyorsunuz, çekebiliyorsunuz. Sonra işte buradan araç alıyorsunuz zaten. Şimdi bir örnek veriyorum. Şu aracı alalım. Dinka Lista. 6700 dolar. Aracı aldık. Şimdi bu 6700 dolar kendimize komisyon koyduk şimdi. O komisyonu göstereceğim şimdi. Burada da 10.800 dolardı. Yani 4,5 komisyon koyuyoruz kendimize. Hani para kazanmamız için. Şimdi de aracı göster diyoruz. Bir listeye gösterdim. Şöyle. Aracı gösterdikten sonra da arkadaşa fatura kesiyoruz. 10.800 dolar. Faturayı kestim arkadaşa. Sağ üstte çıkacak şimdi. Aynen biri faturanı ödedi. Faturayı kestikten sonra da arkadaş... Ama bak şunu söylemeyi unuttum. Kesinlikle aracı göster yapmanız lazım. Yoksa bug'a girer o araba. Hani araba bug'a girerse de sizin için iyi olmaz hani. Gösterdikten sonra da aracı oyuncuya veriyoruz. Arkadaşa da arabayı verdik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hepinize iyi roller dilerim.